Türkiye'nin kalbi bu radyoda atıyor. Bu radyoda atıyor. Radyo Hayal. Radyo Hayal. Türkiye'nin hayali.
Dünyaya hitap ediyorsunuz. İnternet üzerinden ya da diğer yayınlardan dolayı da dünyanın dört bir
Teşekkür ederim.
Abi
tarafında insanlar sizi dinliyorlar.
tekrarlayabilir miyiz? Ben orayı anlayamadım. Kesinti oldu.
Tabii ki sloganı diyorum, hani Türkiye'nin kalbinde atıyor diyorsunuz ya, o sloganı dünyanın kalbinde diye değiştirebilirseniz mutlu olurum.
Evet. Evet, evet. Vay vay vay.
Eyvallah.
Harikasın abi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın abicim.
Tabii öncelikle tanışmamıza vesile olan Fakir hocamıza saygılarımı sunuyorum.
Bilmukabele hocam.
Bu arada programdan ayrılan çok değerli Leyla Hanım'a çok çok saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Gerçekten Türkiye'nin değerlerinden birisi.
Evet.
Sesiyle, sazıyla bizleri mutlu etti. Hepsi güzel bir program oldu. Başarılar diliyorum. Tabii ki radyoda ister istemez, televizyonda da olsa, radyoda da olsa veya bir programa çıktığımızda az da olsa bir böyle heyecan oluyor. Onu affınıza sığınarak sizlere söylemek istiyorum. Mevlam aşıklık vermiş bol Sivas'a, Sivas'a, türkü dinlemek istersen gel Sivas'a, Sivas'a diyor şairimiz Muzaffer Sarısözen. Onun dediği gibi Pir Sultan Abdal'ın, Aşık Veysel'in, Ruhsati'nin memleketi olan Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Gürçayır kasabasındanım. 1995 yılında Ankara'ya geldim. Buraya yerleştik. Bir kamu kurumunda çalışıyorum. Geri kalan zamanımda da STK'larda görev yapıyorum. Üyeliklerim var. Oralarda zamanımızı geçiriyoruz. ASİDEF, Sivaslılar Federasyonu, Şarkışlarlar yani başkentteki Şarkışlarlar Derneği ve AGİSİAD Derneği'nde üyeliklerim var. Oralara gidiyorum. Zamanımın çoğunu oralarda geçiriyorum ki insanlarımıza ne kadar faydalı olabilirim diye. Çünkü Atatürk ne diyor? Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kurumuştur diyor. Biz de sanata değer vererek zamanımızı geçiriyoruz.
Evet abi, vaktinizi böyle olumlu, faydalı geçirmeniz ne güzel. Hani çok insan var ki.
Şimdi bugün yaşadığım bir notu ileteceğim. Türk insanının özünde var mizah.
Eyvallah.
Hayatının içerisinde bir şey anlatmaya gerek yok.
Onu da
Yaşarken mizahı Sindire sindire hazmediyorsunuz zaten.
Aynen. Eyvallah.
Sevgili Şenel Hocam'la telefonla görüşüyoruz. Şenel Hocam nasılsın diyorum. Akşam yayına çıkacağım ya, şu anda kuaförde tıraş oluyorum diyor. <laughs> Ben de diyorum ki Şenel Hocam'a, evet benim dinleyicilerimin, bizim dinleyicilerimizin kalp gözü açıktır. Sizi mutlaka yayında göreceklerdir diyorum. <laughs>
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Doğru söylüyorsunuz. Çünkü kalpler hep bir arada birbirini andığı zaman mutlu olurlar. Tabii bu arada mesela ne diyor burada? Bak, sevmek sevdiğin kişiyle birlikte olmak değildir. Unutma. Çünkü aşk onunla yaşamak değil, onu yaşatmaktır aslında diyor.
Yüreğinize sağlık. Harika. Çok doğru.
Rica ediyorum. Ben bu arada tabii şunu da hatırlatayım. Kıymetli dinleyicilerimize de belirtmek istiyorum. Benim için hayaldi radyo programına katılmak, sonra rüyalarıma taşımak, sonra gerçekleşmesi için çaba sarf eder ve adım adım ilerlersiniz. Ve şu anda hayalim gerçek oldu çünkü Hayal FM'deyim. Tüm dostlara ve dinleyicilerimize selamlar gönderiyorum.
Abi
Sizlerin de hayalinin gerçek olması için mutlaka Hayal FM dinleyin. Güzel türküler, şarkılar, özgün müzik ve arabeskin kralları bu kanalda diyoruz. İyi dinlemeler diliyoruz.
harikasın abi. Harikasın vallahi.
Eyvallah.
Yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler.
Gerçekten hani bu hayalinizi de Radyo Hayal'de gerçekleştirmeniz buna vesile olmakta gerçekten çok mutlu olduk.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Fakir abi de bu konuda bu bağlamda teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi sevgili konuğuma şunu söyleyeceğim. Birbirinden değerli meziyetleri var. Tabiri caizse 10 parmağında 20 marifet, 30 marifet olan bir gönül dostu.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Evet.
Ülkeye hizmet, insanımıza hizmet konusunda birçok SGK ile iç içe yaşayan, sivil toplum örgütlerinde elini taşın altına sokması arzu edildiğinde canı gönülden seferber olan bir gönül dostu. Fakat konuğumuzun bir başka özelliği var. Gazeteci, yazar ve STK'larda aktif rol oynayan bir basın mensubu olmasının ötesinde şiire olan tutkusu da var bildiğim kadarıyla sevgili Şenel Gönen.
Evet. Doğru.
Bu konuda bize sunacağınız örnekler var mı?
Var efendim. Başlayabilirim eğer müsaade ederseniz tabii ki.
Tabii ki. Buyurun, mikrofon sizde.
Tabii ki abi.
Eyvallah, sağ olun. Sevgi pınarı diyor. Bir aşka düştüm yanarım. Bunun kıymetini bilenler gelsin. Gönülde muhabbet sevgi ararım. Bundan bir ibret alanlar gelsin. Cihana dikersen sevgi çınarı, istemezsin mark doları dinarı. Gönülden çağlıyor aşkın pınarı, özenle kabını dolanlar gelsin. Sevgi olmaz ise aşk neye yarar? Seven sevdiğinden muhabbet arar. Sevgisiz gönül vücuda zarar. Gerçek sevgiyi bulanlar gelsin. Kainat sevgi üzere kurulmuş, sevgi tüm mahlukata verilmiş. Seven sevdiğine candan sarılmış, mutlu olup da gülenler gelsin.
Pandemi çıktı, yasak sarılmak, olur mu buna küsüp darılmak? Nuri der ki tek çare ondan korunmak, ağlayıp gözyaşını silenler gelsin diyor kıymetli hemşerimiz Nuri Atasoy Bey.
Sesinize yüreğinize sağlık.
Yüreğine sağlık abi. Evet, güzel bir şey gerçekten.
Rica ediyorum efendim.
Peki Şenel Üstadım, sizin yazmak yönünde bir ilginiz var.
Aslında ben Sivaslı olmama rağmen ne aşıklık geldi bana, ne ozanlık geldi, ne de bir enstrüman çalmak geldi ama artık herhalde Mevlana tarafına gidip böyle bir ney üflemeye başladım.
Şiir konusunda.
İnşallah onu da sonuca ulaştıracağım diyorum.
Harika, harika. Biz diliyoruz ki yürekten bu marifetli gönül dostu inşallah yakında ney konusunda kendisini aşacak. Biz de onun tanıtımında aktif rol oynayacağız. Bunu yürekten diliyorum. Çünkü siz kafaya taktığınız bir konuda mutlak surette başarıyı yakalama azmine sahip bir gönül dostusunuz.
Eyvallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Evet Kaptan, mesajlarımız var mı konumuzla ilgili?
Buyur abiciğim.
Sözü sana bırakayım, bir değerlendirme yap istersen.
Evet abicim, bu arada mesajlarımız gelmiş. İstanbul Aydos'tan Nurcan Topçu, hayırlı akşamlar. Kaptan ve Fakir abi kolay gelsin. Sizlere başarılar diliyorum. Evet, konuğumuza da başarılar diliyoruz. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Sohbet sonrasında seçeceğiniz bir eser emeği geçenlere gelsin demiş.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar. Evet, ne zaman konuk alsak sağ olsun konuklarımıza, dinleyicilerimiz de çok ilgi gösteriyor mesajlarıyla. Bu konuda teşekkür ediyoruz kendilerine. Evet, İznik'ten Fethi Tosun abimiz de selamlarını göndermiş, başarılarını iletmiş. Evet, İznik Jandarma Komutanlığı'na ve Serdar Köse'ye, can dostuma, arkadaşlarıma gelsin demiş bir eser ve tekrardan başarılarını iletmiş konuğumuza, Şenel abimize ve bizlere var olsun.
Eyvallah. Biz de teşekkür ediyoruz.
Selam olsun.
Saygılarımızı sunuyoruz mesaj gönderen kardeşlerimize.
Evet, Barışcan Güven abimize iyi akşamlar kardeşim. Sana ve Fakir abimize başarılar diliyoruz. Konuğumuza da başarılar diliyorum. Gönlünden geçen bir eser sana gelsin, Fakir abimize gelsin, dinleyenlere gelsin demiş abimize teşekkür ediyoruz. Çatalca'dan Mehmet Ateş bize ulaşmış. Eşi Kübra Hanım için ve tüm dinleyenler için Neşet Ertaş'tan bir türkü istemişler. Evet, o da bizlere başarılarını iletmiş. Sağ olsun, var olsunlar. Eksik olmasınlar. Evet. Fakir abim.
Evet. Şenel Hocam'dan evvel konuk ettiğimiz Leyla Hanım bu arada Şenel Hocam'la birlikte Agisya şahsımı ziyaret ettiklerinde onlara ev sahipliği yapmakta bana eşlik eden teşkilatlanmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız sevgili Metin Karabük Hocam'a da anonsta unuttum ama benim adıma Selam ve sevgilerimi iletir misiniz demiş. Metin Hocam şu anda bizi dinliyor. Ona da selam ve sevgilerimizi iletelim.
O zaman
Bu arada Kayseri'den, buyur abiciğim.
eyvallah. O zaman çok özür diliyorum. Biz de o zaman sıradan hemen bütün AGİSİAD üyelerine ve diğer STK'daki yöneticilerimize selam ve saygılarımızı sunuyorum. Metin abimize ve Osman Bey'e de selamlar sunuyorum.
Aleyna aleyküm selam, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kayseri'den Hakan Işık ulaşmış değerli gönül dostum. Kardeşim selam olsun sana da Fakir abimize de selamlar söyle. Ya, konumuza da selam olsun. Başarılar diliyoruz. Müslüm'den bir eser istemiş. Müslüm Baba'dan da bir eser göndereceğiz. Evet, gerçekten sağ olsun Radyo Hayal ailesi olarak yine bir aradayız. Hepsi de bizimle birlikte var olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Evet. Buyur abicim.
Dinleyicilerimiz damardan istiyorlar hocam.
Damardan, evet, yani radyonun
<laughs> O zaman şöyle damara bir doğru gidelim.
yıllardır format bu şey. Senin de bir isteğin varsa hemen yerine getirelim abicim.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Bütün dinleyicilerinizin istekleri benim için geçerlidir.
Eyvallah abi.
Onlara armağan edelim.
Tabii ki. O zaman Neşet Ertaş'tan bir istek vardı. Onu yerine getireceğiz. Onu da rahmetle anıyoruz gerçekten. Hani Türkiye'nin kaybettiği çok büyük değerlerinden birisiydi Neşet Ertaş.
Allah mekanını cennet eylesin. Gerçekten de çok güzel bir sanatçı yetişti.
Amin abiciğim.
Anadolu'nun bağrından çıktı. Tabii eskilerden hep bahsediyoruz. Onların yerleri ayrı ama yenilerin de yeni yeni bir şeyler üretip bir şekilde eskilerin yerlerini de doldurmasını istiyoruz. Çünkü bizim Türkiye'mizin kültürü hiçbir dünyadaki ülkede yoktur. Ve yaşatılması da gerekiyor.
Kesinlikle evet. Yani bu konuda da şu var ki az önceki konuğumuz olduğu gibi hani ne kadar elimizden geldiğince türkülere de yaşatmaya çalışan, gündemde tutan, hani şu anki gençlerimize de bunu aşılayan tüm sanatçılarımıza değer veriyoruz ve destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tabii bu konuda Fakir abimizin daha çok emekleri var. Var olsun.
Estağfurullah.
Çok sağ olsun. Çok sağ olsun.
Evet, sohbet ediyoruz ama dedim ya, yayına sevgili Şenel Hocam'ı tanıtırken onun şiiri olan kısımdan bahsettim. Onun sesinden ikinci bir şiir takdim edelim mi değerli Hayal FM gönül dostlarına sevgili kaptan?
Tabii ki abicim. Ne demek, keyifle.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sabah erken kalkıp yollara düşsen, dönüp bakar mıydın bizim ellere? Bir çift kanat bulup göklere uçsan, esip akar mıydın bizim ellere?
Serin rüzgar olup yükseğe çıksan, çıkıp yücelerden bizlere baksan, her çiçeğe konan bir arı olsan, uçup çıkar mıydın bizim güllere? Miski amber olsan, gönlüme dolsan, çeksem ciğerime öylece kalsan, aşıkları yakan bir türkü olsan, düşüp yakar mıydın bizim dillere? Bak aşığa nasıl çalıyor sazı, bazen güldürürse ağlatır bazı. Onu dertli kılan güzelin nazı, name eker miydin bizim tellere? Coşkunum, davetsiz yanıma gelsem, o şiirin adını dilime alsam, rüşvet değil yalnız bir selam salsam, karşı çıkar mıydın bizim yollara, diyor Mehmet Coşkun abimiz.
Yüreğinize sağlık diyoruz. Biz de sizin o zaman çok güzel. Peki sevgili Şenel Gönen, sizi konuk etmek çok keyifliydi, çok güzeldi. Hayal FM yurt dışında, dünyanın her bir tarafında bize kulak kabartan, Türk müziğine takip eden değerli gönül dostlarına, birbirinden kıymetli Hayal FM ailesine son olarak bir mesajınız olacak mı?
Ben de mutlu oldum. Tabii ki memnuniyetle onu da hemen bitireyim. Çünkü biliyorum ki dinleyicilerimiz sabırsızlanıyor ve müziğe doymak istiyorlar. Bizim de kıymetli hemşerilerimizden Doktor Muammer Timur Kaynak hocamız var bizim. Daha önce Şarkıcılar Derneği, ondan sonra da Sivas Asidef Federasyon Başkanlığı yapan bir abimiz.
Evet.
O der ki sağlığın şartı 3 der. Niyet, diyet, hareket diye böyle bizlere her zaman için bir şey yapar. Güzelliklerde bulunur ki bunları mutlaka yapın, sağlıklı olun diye. Ben de şimdi şunu eklemek istiyorum. Bir iki tane daha ekliyorum. Maske ve mesafe diyorum. Çünkü koronadan korunmamız gerekiyor. Sağlıklı olmalarını diliyorum. 2021 yılının sağlıklı, kültürlü, sanatlı bir yıl olmasını diliyor. Tüm dünyada yayında olan Hayal FM dinleyicilerine ve siz yöneticilerine sağlıklı yıllar diliyorum. Mutlu yayınlar diliyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah abicim. Allah razı olsun kıymetli abi.
Çok teşekkürler.
Mutlu oldum.
Bu arada
Güzel bir program oldu.
gerçekten öyle abi.
Çok mutlu oldum.
Ben yayın öncesinde dedim ki Fakir abime, hayalciler, Şenel Gönen abi biraz espritüel bir insan olduğuna kanaat getirdim dedim. Şimdi bu bağlamda bir espri yapmak istiyorum. 2020 yılı 6 ay daha uzatılmış, yeni kararname çıkmış. Ne yapacağız bilmiyorum orada. Eyvah. <laughs>
O zaman bana yılbaşı ikramiyesi amorti bile çıkmayacak demektir. Hapı yuttuk o zaman.
Eyvallah.
<laughs>
O zaman birkaç tane daha denemen lazım Fakir Hocam.
Yani iş.
Vallahi o konuda şansım yok. Oldum olası hiçbir zamanda inanmadığım için ben de lotaryaya pek ilgi duymadım Şenol Hocam.
Öyle demeyelim.
Ben diyorum ki bu tür ilgisi olan arkadaşlara inanır mısınız? Milli Piyango Tarihi başladı başlayalı. Her çekilişte bana amorti çıkıyorum diyorum. Ciddi olamazsın diyorlar. Evet, nasıl oluyor bu diyorlar. Çünkü bilet almıyorum, param cebimde kalıyor diyorum. Ben de böyle bir taktik uyguluyorum.
Doğrudur abi, aynen.
<laughs>
O zaman şöyle diyelim. Kısmetse gelir Hint'ten, Yemen'den, kısmet değilse ne gelir elden diyelim.
Aynen öyle. Yüreğinize sağlık. Sevgili Şenel Gönen, iyi ki varsın. İyi ki bizim dostumuzsun.
Teşekkür ediyorum.
Seni konuk etmekten inanılmaz mutlu olduk, keyif aldık.
Allah razı olsun.
Yeni yılın sizin nezdinizde, başta Sivas ilimizin değerli mensuplarınıza, o ilimizde doğup büyüyen ve dünyanın neresinde olursa olsun hayatını idame ettiren değerli dostlarımıza ve tüm milletimize sağlıklı, mutlu yıllar dileyelim. Tüm güzellikler onların olsun diye sizi alkışlayarak yolcu edelim. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Evet.
İyi yayınlar diliyorum.
Bilmukabele hocam. Saygılar.
Abicim renk kattın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Radyo Hayal ailesi olarak. Tekrardan bu programda görüşmek dileğiyle.
Sağ olun Hakan Bey. Ben de mutlu oldum. Saygılar, sevgiler.
Eyvallah abicim.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler abicim.
Eyvallah. Sağ olun.
Evet, ben bugün gerçekten iki güzel, iki değerli konuğumuz vardı.
Sağ olun.
Onlara çok teşekkür ediyorum. Leyla Ünal hanımefendiye. Evet ve Şenel Gönen abimize çok teşekkür ediyoruz. Evet Fakir abi, ben sana teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Çok
Rica ediyorum kaptan, güzel bir birliktelik oldu.
Evet, gerçekten öyle oldu. Dolu.
Bundan sonra da devam edecek. Salı, Perşembe aşkı muhabbeti takip etmeye alışkın dostlarımız.
İnşallah.
Bundan sonra çarşamba günleri sevgili kaptanla birlikte yapacağımız ve birbirinden değerli konukları misafir edeceğimiz programlara da alışsınlar. Zira bu pandemi sürecinde dolu dolu bir program akışı olsun istiyoruz. Birbirinden değerli konukları ağırlayalım. O değerli sanat erbabını, sanata gönül vermiş insanları halkımızla, müzik dostlarıyla tanıştıralım istiyorum. Sürprizlere hazır olun diyor. Tüm güzellikleri Hayal ailesine sunuyorum.
Sizlere bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Sizlere bu konuda çok teşekkür ediyorum. Sanata değer verip yayında ve dünyanın dört bir tarafında katkı sağladığınız için. Ayrıca hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Biz Leyla Hanım'la beraber sizin oraya ziyarete geldiğimizde özellikle bir proje yapmak istiyoruz ki böyle huzur evlerinde ve diğer yalnız
Evet.
Evet.
kalan dostlarımıza, yaşlılarımıza mutlu etmek için, onları bir nebze de olsa müziğe doyurmak için böyle bir proje düzenliyoruz.
Çok güzel oldu gerçekten.
Katkısı ve emeği geçenleri de bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Çok teşekkürler.
Eyvallah abi.
Sağ olun.
Biz de her zaman destekçi olmak için yanınızdayız her zaman. YouTube kanalımızda bugünkü yaptığımız söyleşileri dinleyebilirsiniz.
Hayali olmayanın gerçeği olamaz. Radyo Hayal.